Gidiyor bunu yemek için Arya'cığım.
Afiyet, afiyet bal şeker olsun kızım.
Hayır. Lokantadaki daha güzel bulmuşlar.
Anne bu daha güzel.
Ev yapımı bu.
Lokantadaki şimdi şu kadar güzel oldu.
Arya yoğurt da ye, salata da ye kızım, ayran da iç. Aferin sana. Arya içli köfte yiyor.
Hı, beğendi ama.
Babaannesi içli köfte yaptı. Benim kızım içli köfte yiyor.
Annesine göster, annesine.
Aa, burnu ayran olmuş burnu, gel.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Gel gel gel.
Beğenmemesi mümkün değil.
arkadaşlar,
O kadar güzel olmuş ki. Acı da değil.
arkadaşlar Arya bir de tabağında hiçbir şey bırakmıyor.
Hadi sağlığına Arya'cığım.
Hepsini yiyor arkadaşlar.
Babası Arya'nın yediği bu içli köfte Arya'nın ilk deneyimi değil mi?
Evet.
Hmm, o yüzden çekiyorsun.
Hı hı.
Hmm.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Normalde tabii ki bu küçük çatal Arya'nın ama kendisi büyük çatal istedi. Onun için
E, büyüdü artık.
Şey,
evet, onun için o büyüğü aldı.
Ayhan ablan getirsin.
Yok ya güzel.
Eline sağlık.
O ne o?
Doydum.
Çok güzel olmuş.
Doydum.
Arkada var, arkada var, şurada var.
Doydum.
Şurada var.
Ama o daha sıcak.
Doydum diyorum ya.
Afiyet olsun kızım. İçli köfte yarasın harikasın.
Ya ye.
<laughs> Doymadın amca.
Ben doydum ya.
Ye hadi.
Doydum ben.
Bir tane bakın nasıl yiyor Arya şimdi görün.
Bak salata yaptırdınız yemediniz ha.
Bakın bakın bakın. Aferin. <laughs> Hadi bak şimdi ağzına nasıl alır.
Bak ben de yiyorum bak.
Bak. Aferin benim kızım içli köfteyi nasıl. Oo.
Nasıl ısırdı?
Babaanne nasıl bir içli köfte yaptın sen ya?
Nasıl ısırdı? Bak bak nasıl ısırdı bak. Aman.
Ayran, yoğurt. Bakın bakın Ar- Arya'nın bardağına bakın. Arya'nın bardağına. Bakın ne tatlı değil mi? Bakın hangisinden içecek şimdi. Bakın iyi tut kızım, sağlam tut. Aferin sana. Ya yeter ya. Vallahi bravo sana be. Bravo. Oley.
Aferin benim kızıma.
Kız dur ben kendimi de çekeyim bir dakika ya. Odo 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 odo. <laughs> Bugün, bugün bu hatıra olsun.
Aa.
Ayhan.